Bizim amacımız şeydi, insanları, gençleri bir araya getirelim. Dışarıda bir yere takılacaklarına gelsinler, futbol oynasınlar. Kulübün bir özelliği de zamanında başladığımızda dedik ki bu şeyden kalmasın, yani Türkiyemspor ismi üzerine. Ama Portekiz'i de vardı, Afrika'dan Nijeryalı futbolcu da vardı katılan, İtalyanı, Yunan'ı, her ülkeden futbolcu vardı. Sonra dedik ki bunu bir örnek kulübe çevirelim. Bir Hristiyan kulübü, Christlicher Verein Junger Menschen diye. Onlara dedik ki böyle böyle bir takım kurduk. Beraber yapamaz mıyız bunu? Konuştuğumuz yıllar seksenlerde gergin bir ortam var. Yabancı düşmanlığı çok yüksek. Onlar da sağ olsun dedi, çok güzel bir fikir. Ve Türkiyemspor C V J M Hagen'i ekledik C V J M'i. Alman medyasında da çok ilgi duydu. İlk böyle bir kulüp var diye. Yunan'ı Türk'ten, Türk'ü İtalyan'dan, Portekiz'iyle bir takımda oynayabilecek, hiçbir sıkıntı yaşanmasın diye bunu, o ön yargıları kırmak istedik ve başardık diye düşünüyorum.